Ve hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dünyanın da içinde bulunduğu bu kötü durumu hepinize açıklamak için buradayım. Bugün ki konumuz tabii ki kolonya fiyatları. Neden kolonya fiyatları bu kadar pahalı? Niçin bu kadar pahalı? Hepimiz kolonya kullanıyor muyuz? Yoksa sadece kullanmak için mi kullanıyoruz? Peki kolonya ne için kullanılır? Bütün soruların cevabı işte bu videoda sizlerle beraber. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kolonya fiyatları ile alakalı konuşacağım sizinle. Kolonya fiyatlarının neden bu kadar pahalandığını sizin için araştırdım. Öncelikle kolonya fiyatlarının bu kadar pahalanmasının sebebi ne olabilir sizce? Evet arkadaşlar, kolonya fiyatlarının bu kadar pahalanmasının sebebi kesinlikle düşündüğünüz şey. Para kazanmak isteyen insanlar arkadaşlar. Evet. İnsanlar kolonya fiyatlarını bu kadar pahalandırarak ne mi yapmak istiyorlar? Daha fazla para kazanmak, daha fazla para kazanmak istiyorlar arkadaşlar. Kendinizi ona göre ayarlayın. Kolonya fiyatları için biz ne yapabiliriz? Evde kolonya yapabilir miyiz? Size bu taktikleri vereceğim şimdi. Öncelikle elinize hiçbir şey alıyorsunuz bir tane. Bir tane de yine hiçbir şey alıyorsunuz. Birleştiriyorsunuz. Evet, hiçbir şey etmedi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kolonya için hiçbir şeye ihtiyaç yok. Ama eğer paranız varsa arkadaşlar bir kolonya alabilirsiniz. Emin olun, bir hiçlikten kolonya elde edemezsiniz arkadaşlar. Evet. Kolonya fiyatlarının bu kadar artmasından sonra sokaktaki insanlar ne düşünüyor? Biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz arkadaşlar. Neden? Çünkü bugün biz sokağa çıkmadık. Çünkü evimizde kolonya banyosu yaptık arkadaşlar. Çünkü kolonya seviyoruz. Elimize sürüyoruz arkadaşlar. Yüzümüze sürüyoruz arkadaşlar. Kolonyayı her tarafınıza sürmeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. Kolonya fiyatlarının neden bu kadar arttığını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bunu başka bir videoda açıklayacağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.